Nihayet bebek çimpanzini bananini için ağaç evini tamamladığımda heyecan doruktaydı.
Bitti mi? Bu ev tam bir felaket.
Rahat ol, burayı güzelleştireceğim. İşte bu gerçek bir yuva.
İç çamaşırlarımı saklayacak yer bile yok. O kadar küçük.
Sadece zeki bir kız bunu düzeltebilir. Tamam küçük maymun, işte evin.
Hmm, bu evi gerçekten çok sevdim.
Ve buradan manzara muhteşem. Ha, tam bir harika.
Yardım edin.
Endişelenme. Arkadaşım, senin için bir tane inşa edeceğim. Bu ağacın etrafına bir üst kuralım.
Ama geceleri ne olacak? Korkuyorum.
Burayı aydınlatmak için bol fener koyacağım.
Ağaca nasıl tırmanacağım ve eşyalarımı nereye koyacağım?
Sakin ol. Merdivenleri koy. İşte sandıklar da burada.
Büyüdüğümde burası çok küçük olacak.
Vakit kaybetmeden ikinci katı inşa edelim. Daha fazla merdiven ve lambalar ekleyelim.
Ama hala mutfak yok. Aç kalacağım.
Bu katta yemeklerini pişireceksin. Muzlarını da burada saklayabilirsin. Bu yüzden bu kısmı varillerle değiştireceğim.
Ve nerede uyuyacağım?
Üçüncü kata çıkalım. Büyülü bir alan. Yatağın ve eşyalarını saklayacak bir son sandığı burada. Biyografimden indirdiğim modlarla süsleyeceğim ve evcil hayvanların için bir yer yapacağım.
Bayıldım. Eğer sen de beğendiysen like bırakmayı unutma.